İyi akşamlar. Bugün 19 Haziran 2020 Cuma saat 22.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti, noter ve siz değerli izleyicilerimizin huzurunda Süper Piyango oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Bugünkü çekilişimizde 2 adet amorti, 1 adet 100.000 Türk Lirası, 10 adet 10.000 Türk Lirası ve 5 adet 5.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numaraları belirleyeceğiz. Bu kısa bilgilerden sonra 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizi amorti kazanacak olan numaraları belirlemek üzere başlatıyoruz. Öncelikle amorti numaralarımızı belirleyeceğimiz 2 adet küremizden birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz küremize 0'dan 4'e kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0. Atınız. 1. Atınız. 2. Atınız. 3. Atınız. Ve 4. Atınız. 0'dan 4'e kadar numaralı topun bulunduğu birinci küreden birinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci amorti numaramız 0. Birinci amorti numaramız 0 olarak belirlendi. İkinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve ikinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz küremize 5'ten 9'a kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 5. Atınız. 6. Atınız. 7. Atınız. 8. Atınız. Ve 9. Atınız. 5'ten 9'a kadar numaralı topun bulunduğu ikinci küreden ikinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum.
İkinci amorti numaramız 6. İkinci amorti numaramız 6 olarak belirlendi. 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin amorti numaraları 0 ve 6 olarak belirlendi. Ellerinizdeki numaralı topları küre içerisine, kartonetle de yerlerine koyabiliriz. Şimdi de sıra geldi 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin bir adet 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numarasını belirlemeye. Öncelikle kürelerimizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve birinci küreye 0'dan 4'e kadar, diğer 5 küremize ise 0'dan 9'a kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0. Atınız. 1. Atınız. 2. Atınız. 3. Atınız. 4. Atınız. 5. Atınız. 6. Atınız. 7. Atınız. 8. Atınız. Ve 9. Atınız. 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunumuzun 100.000 Türk Liralık en büyük ikramiyesini kazanacak olan numarasını belirlemek üzere herkese bol şans dileyerek butona basıyorum.
19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Liralık ikramiyesini kazanan numaramız 187.301. Bu numaralı biletimiz satılamadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine koyabiliriz. 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Liralık en büyük ikramiyesini kazanacak olan numarasını belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramız 343.299. Bu numaralı biletimiz satılamadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine, kartonetle değerlerine koyabiliriz. 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Liralık en büyük ikramiyesini kazanacak numarasını belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Liralık ikramiyesini kazanan numaramız 396.759. 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramız 3 9 6 7 5 9. 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramız 396.759. Numaralı topları küre içerisine, kartonetle değerlerine koyabiliriz. Sıra geldi 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin o adet 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numarasını belirlemeye. Birinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum.
Birinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 431.174. Birinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 431.174. Numaralı topları küre içerisine atabiliriz. İkinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. İkinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 222.033. İkinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 222.033. Atınız. Üçüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Üçüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 317.052. Üçüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 317.052. Atınız. Dördüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Dördüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 428.157. Dördüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 428.157. Atınız. Beşinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Beşinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 487.880. Beşinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 487.880. Atınız. Altıncı 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Altıncı 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 296.272. Altıncı 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 296.272. Atınız. Yedinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum.
7. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 094.564. 7. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 094.564. Atınız. 8. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. İkinci küredeki sıkışan topu düşürmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. 8. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 328.001. 8. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 328.001. Atınız. 9. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 9. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 137.326. 9. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 137.326. Atınız. 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 10. ve sonuncu 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 10. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 480.118. 10. ve sonuncu 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 480.118. Atınız. Şimdi de sıra geldi 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunumuzun 5 adet 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numaralarını belirlemeye. Birinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 246.752. Birinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 246.752. Atınız. İkinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum.
İkinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 102.426. İkinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 102.426. Atınız. Üçüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Üçüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 423.891. Üçüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 423.891. Atınız. Dördüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Dördüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 090.056. Dördüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 090.056. Atınız. 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 5. ve sonuncu 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 5. ve sonuncu 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 190.043. 5. ve sonuncu 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 190.043. Atınız. 19 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizi burada sonlandırıyor. Herkese iyi akşamlar, sağlıklı günler diliyoruz.